Hmm. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Benim ne canım az bu kadar ya. Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz, pardon. Ben biraz kasılmıştım video çekmeye, çekmiyorken. Falan bir tane taş kazma, taş kazmaya taş kılıç yaptım. Bir de yeni bir tane ev yaptım. O ev çok küçük gelmişti. Bunu tamamlayacağız. Bayağısını tamamlayamamıştım. Şimdi onu tamamlayacağız. Başlayalım. otuz üç odunum kalmıştı en son. O odunlarla devam edeceğim şimdi. Birazcık da bir yemek avlamaya çıkacağım birazdan. Çünkü yemeğimize ihtiyacımız var. Acıkıyoruz yavaş yavaş. Ve bu arada evin güzel olduysa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kötü olduysa da beğenin. Ya da yorum yapın. Kötü olduysa yorum yapın. Güzel olduysa da abone olun, like atın. Ve yerlerine koymak biraz uzun sürecek arkadaşlar. Ben birazcık ava çıkmak istiyorum. Çünkü e, çok az çok az canımız kaldı. E, işte bir tane ağaç var, onları keseceğiz. Aa, tavuk. Pişmiş tavuk. Pişmiş tavuk eti yiyeceğim. Heh. Babam gitti. Ağzımın içinde. Babamın yanına git, babanın yanına gitmek istiyor mu? İkisi de cennette babalarıyla şimdi mutlu mesut yaşıyorlar. Şimdi burada bir tane maden gibi bir yer yaptım arkadaşlar. İşte böyle bir şey yapsaydım. Ama çok taş olur ya. Üşeniyorum. Biliyorsunuz çok uğraşıyorum bunlara. Arkadaşlar hatırlatayım, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kır taşları, kır kır. O kırmak istiyor musun? Bir sürü var, bir sürü. Bir taş on beş lira, bir taş on beş lira. O böyle tünel yapayım. Belki önüme maden falan çıkar. İleride maden kömür mü çıktı? Yok. İleride maden görmüştüm arkadaşlar. Oraya gidelim. Yeminle bir tane maden görmüştüm. Çok büyüktü. Yarık. Yarık vardı. İşte bir tane bak maden var sanki şuralarda. Oralara geleceğim ama şimdi birazcık tahta edevat falan yapmalıyım ve canımın dolmasını beklemeliyim. Ondan biraz domuz avlayacağız. Domuz eti yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Paramızı da yemeliyiz. Burası. Ya da hadi yok. Ay. Midem gitti. Midem bulandı ya. Komşulara vereyim. Hı. İki tane et. Oh. Azıcık canım dolsun ya. Çok acıktım. At.
Bak yaklaştığında sesler çıkıyorlar. Hadi sen büyülüsün. Seni öldüreceğim. Bir şey çıkmadı ya içinden. İnek. Allah, en sevdiğim inek. Allah Allah Allah. Geldim geldim, kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın, öldün öldün. Oh. Yam yam yam. O can dolmuş arkadaşlar, bakın. Şuradaki kalplerde görünüyor. Bayası yanmış, kırmızı olmuş. Önce crafting table yapmamız gerek arkadaşlar. Çalışma masası yani. Koydum. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. İçinde bir sürü çalışmalar yapacağız şimdi bunun içinde. Bir tane balta ve kürek yapacağım şimdi evin içine kazıp bir şey yapmam gerek. Altını düzeltmem gerek. Ondan kürek aldım. Belki kırılır, bir tane daha alırım. Sonra oradan tekrar taş kıracağım. Kıracağım. Kıracağım işte. Kırması şimdi biter iki dakikada. Ama koyması biraz uzun. Kırması. O bir almaz da biraz uzun sürer. Bayağı yapmış yapacağım bugün. Kıralım biraz da hemen. Arkadaşlar tekrar hatırlattım. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. O sizin için yaptığım evi bakın. Süper. Bölüm üçte bu kadar güzel bir ev yapıyorsam bölüm altıda yedide neler yaparım Allah bilir. Hemen güzel bir zeminimizi yapıyoruz. Zeminimizi yani. Şimdilik şöyle kumları koyayım. Küreğim de neredeyse kırılmak üzere. Bakın şurada. Ee, evin kapıları eksik. Şuradaki ağacı kıracağım. Çünkü odun gerek. Oh, ölüyordum. Bir tane maden görmüşüm. Oraya gideceğiz birazdan. Tabii olur yani. İsterseniz videoyu ilerletebilirsiniz. Oraları görmek için. Ama bu güzel bu güzel anları kaçırırsınız. Böyle sabah çıkıyor. Odun yani bildiğin göre. Ama bu nasıl orada duruyor bilmiyorum. Mantıkça çok garip. Bir de maden yapmışım. Havuz var. Arkadaşlar durun bir dakika. Kumları da kazacağım. Ve gideceğim oradaki kumları da kazacağım. Cam yapmam gerek. Taş da toplayacağım. Bu bölüm bayağı iyi olacak. Kaybetmeyeyim. Evim şuradaydı. Daha dağın üstüne koydum ki dağ, dağın üstünde dağın üstüne çıkıp bulabileyim gerek. Daha çünkü zaten her, kocaman dağ her yerden görünüyor. İşte biraz kum toplayacağım. O arada şuradaki ağacı da kıracağım.
Bayağı güzel bir ağaç. Ya yağmuru hiç sevmiyorum. Bir saat yağmur yağacak. Başım, başım soğutuyor sonra. Sabah yapayım bir de. Kazıyım. üç dört tane yeter cam bizi zaten. Çok cama ihtiyacımız yok. Topluyorum. Kaç tane oldu Allah? yirmi altı tane cam yeter herhalde. Şimdi dağın üstündeki eve gidelim. Hadi Creeper kaç. Evimiz şu mu lan? O eski evimizdi arkadaşlar. Bakın bu eski ev. Ya buradakileri, buradakileri toplayalım. G buradaki, bura eski evim. Değiştirdim. Burada bunları toplayalım. Bayağı odun olur valla. Tek tane olur. Buraya daha küçük bir crafting table var orada. Eski crafting table'ımız. Öbür bölümü izleyenler bilir. Kırşır. Bugün ev yap, yeni ev yapacağız. O yüzden bayağı odunlara falan ihtiyacımız olacak. Bu kadar yeter herhalde. Bunlar da yedek dursun burada, ne olur ne olmaz diye. Hiçbir şey ifra, if, ifra etmiyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte bu. Türk'ün gücü. Nasıl indiysek öyle çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Zor çıkacağız ama biraz. Tıkır tıkır çıkmaya zor. Şu ileride var evimiz. İnşallah kaybetmem. Buradan da ileride. Buraya ağacı kırmıştık. Sonra da aşağı inmeye başlamıştık. Şurada var. Evet şurası. Geldik. Allah. Hop. Evimize devam edelim. Bunları şimdi normal oduna çevireceğim. Şu an bir stekten daha fazla oldu. Bir stekten birazcık daha fazla oldu. Şimdi evimizin zeminine döşeyeceğiz. Bu arada video geldi. Allah. Bu ne Allah? Eski filmlerin ilk gösterim varmış. İstemez. Ee, evimiz de bir güzel oluyor şu anda. Allah'ım, Allah'ım, hayatımda böyle güzel bir ev gördünüz mü Allah'ım? Oh. Üf ya, villa villa. Süper oluyor arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'ım. Bir tane yanlış yaptım. Zemin yapacağız tamdır. Zemine bak, zemine. Zemin yapıcılar zemini bal gibi yaparmış.
Hop. Allah. Gelmedi. Kapı yapacağız. Bir tane, bir tane crafting table'ımız var. Ee, burada bir tane var. Oldu iki crafting table. Buraya gelip Eymen, Eymen, Eymen kim ya? Ee, fırın yapamıyoruz. Evin tavanını yapalım bari. Hmm, şöyle arkadaşlar süs yapalım şuraya mesela. Kapı da yapacağız. Bence güzel duruyor. Kır. Evet ve bu arada kapımızı da yapalım. Niye üç tane kapı var bende? Neyse daha fazla kapı. Buraya da arka çıkış, ar arka kapı yapacağım arkadaşlar. Arka kapı. Evimiz bayağı oldu, bir tek tavanı kaldı. Sonra evimiz bitecek neredeyse. Sadece iç dekorasyonları falan kaldı. Birazcık daha maden kır, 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 kıracağım ben. Maden kırdıktan sonra videomuzu bitiririz. Birazcık daha taş kırıp fırın falan yapacağım. Sonra video biter galiba. Ve çok güzel de odun taşlar var. Ama toprak olmasa güzel olur. Bir kürek bir, keşke bir yerime kazma bir yerime kırıp alıp ikisini aynı anda kırabilsem. Ve açlıktan ölmek üzereyiz, onu fark ettim. Buradan yemek bulmaya gideceğim arkadaşlar. O ara videoyu durdurayım. Yok çok, çok, kayıt çok uzun olacak yani. Uzun olmasını istemiyorum. Ben bir üç dört tane yemek bulup geliyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın o ara. Arkadaşlar birazcık yemek buldum. Şimdi şunları yiyelim. Açlığımızı hafiften doyuralım. yirmi dört tane elma bulmuştum. yirmi tane kaldı. Bayağı yediğimizin bayağısı bayağı yedik. Bir de fırın yapacaktık. Benim de kaç tane taşım varmış? yirmi üç tane. Bir tane fırın yapıp o kumları pişirip cam yapacaktık. Bunları da unutmadım. Ee, bunu koyup birazcık taşımız kalmıştı. on beş tane yapacağız. Burada buraya yakıt yakıt olarak taş koyamıyorduk, hatırladım. Kömür koymamız gerekiyordu. Tahta koysam olur herhalde. Onları o ara pişsin arkadaşlar. Ve sesler geldi bir yerden. Camlarımızı da koyalım, videoyu bitireceğim. Tavanı öbür iki videoda yap, üçüncü bölümde yaparım. Dört tane cam olsun yapacağız. Bekleyelim. Bu arada da şurayı düzelteyim.
Kapının arasını. Tamamdır. Bakalım pişti mi üç dört tane. üç tane yeter. Bunları şimdi yedek sandık, sandık yapacağız. Onlara koyacağız. Tamam, yedek sandık yerimiz olsun burada. üç dört tane toprak ne ara olduk ya. Şimdi bunları ince cama dönüştürmek istiyorum ben. İnce cam daha da güzel bir dekorasyon duruyor. İnce camın ama nerede olduğunu bilmiyorum. İnce cam galiba Amerika'ya gitti ya. İnce cam nerede? Arkadaşlar ince camı bulamıyorum. Ya da böyle de olur. Kazalım yapalım arkadaşlar. Camımızı şöyle kırdık, camları da koyarak. Buraya da bir tane cam küçük yapalım arkadaşlar. Ve videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.